Dünyada büyük paniğe sebep olan koronavirüsünün ülkemizde görülmesinin ardından vatandaşlar tedbirlerini arttırdı. Bu durumu fırsat bilen üreticilerse sahte dezenfektan üreterek sağlığımızı tehlikeye atıyor. Peki sahte dezenfektan nasıl ayırt edilir?
Çin'de ortaya çıkan ve birçok kişinin ölümüne neden olan koronavirüsüne karşı alınan kişisel tedbirlerin başında el dezenfektanları ve kolonya geliyor. Dezenfektan üreticileri artan talebi karşılamaya çalışıyor. Ancak dezenfektan alırken bazı noktalara dikkat etmek gerekiyor. Zira onun da sahtesi var.
Sağlık Bakanlığı'nın onayıyla, tabiriyle biyosidal ruhsatlandırılmış ürünler almamız gereken doğru dezenfektan.
Dezenfektan üretiminde etil alkol ve izopropil alkol oranlarının Sağlık Bakanlığı'nca belli bir standardı varken kolonyada ise iş üreticinin inisiyatifine kalıyor.
Çok basit, elinizdeki ürünü alıp etiketini okuyarak hemen hepimizin elinde akıllı telefon var. Sağlık Bakanlığı sitesinde o marka yazdığı takdirde onaylı olup olmadığı ki etiketin arkasındaki numarasıyla çok rahatlıkla o üründen orijinal olup olmadığını vatandaşımız anlar. 80 derecelik standartında içerisinde etil alkol varsa evet etkisi var. Dezenfektan Sağlık Bakanlığı'nın ilaç mevzuatında denetlenen bir ürün. Kolonya mevcut üretimi gerçekleştiren kişinin beyan ettiğine göre yapılan bir üretimdir. Yani siz 70 derecede yapabilirsiniz, siz 50 derecede yapabilirsiniz, siz 40 derecede yapabilirsiniz. Bütünüyle ilgili firmanın inisiyatifine kalmıştır. Fakat dezenfektan inisiyatif değil. Dünyada, Türkiye'de her ruhsat sahibi aynı oranda standartta ürün yapmak zorundadır. Aksi takdirde ruhsatı iptal olur, aksi takdirde büyük cezai müeyyidesi var.